Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Taşacak Bu Denizin yeni bölümünden yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Herkes heyecanla 10. bölümü bekliyor. Bu akşam yeni bölümümüz yayınlanacak. Yeni bölüm sizler bekleyince de ben de 11. bölümden gelen set görüntülerini, kamera arkası paylaşımları birer birer sizlerle paylaşmaya devam ediyorum taşacak bu deniz ratingleri 6 etmeye devam edecek ve bu haftada ratinglerin 17 üzeri geleceğine inanıyoruz. Oyuncuların bu kadar uyumlu olması, konunun farklı olması diziyi daha da reytingini yükseltti ve büyük bir fan kitlesi topladı. Eğer sizler de taşacak bu denizle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.